Konu ardışık sayıların toplamı, sayfa 36, test 7, soru 14. Belirli bir dizide A sayısı, yine aynı şekilde belirli bir dizide verilmiş bir ifadenin toplamının A cinsinden eşiti sorulmuş. A sayısını düzenlediğimizde A eşittir 6 artı 12 artı 20 artı 182'ye kadar olan sayıların toplamı. Bir alttaki ifadeye de B dediğimizde 13 artı 19 artı 189'a kadar olan sayıların toplamı şeklinde verilmiştir. Bu ifadenin A türünden eşitini bulabilmemiz için B'den A'yı çıkarttığımızda, yani B eksi A ifadesi dediğimizde 13 eksi 6'dan 7, 19 artı 12'den çıkardığımızda 7. Görüldüğü gibi 189 artı 182'yi çıkardığımız zaman artı 7, 7'den 7'ye kadar olan sayıların, yani bu arada n tane 7'nin toplamı vardır. Peki buradaki n tane sayısını bulabilmemiz için A'daki ifadede başlangıçta 2, 3, 4 şeklinde sayıların toplamı, yani 2, 3, 4 şeklinde 13'e kadar olan sayıların toplamından terim sayısı formülünü kullanarak 13 eksi 2 bölü artış miktarı 1 artı 1 formülünden kaç tane arkadaşlar? 12 tane 7'nin olduğunu görebiliyoruz. Yani n dediğimiz 12'ye eşit olduğuna göre b eksi a dediğimiz 12 çarpı 7. Bu durumda bu ifadenin a türünden eşiti 84 artı nedir arkadaşlar? A'dır. Doğru yanıt E seçeneğidir diyoruz.